Muhammed Muaz TV'ye abone olmayı unutma. Bir dakika, yanıma gel abi. Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle birlikte Ubeyde abimle birlikte bir Survival Minecraft videosu oynuyoruz. Hoş geldin abi. Bu arada arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. Hoş geldin abi dedim ama Ubeyde abimin ses kaydı şu an başka, yani ses kaydını ekleyemem. Daha doğrusu yok çünkü şu an abim başka yerden oynuyor, ben başka yerden oynuyorum. Neyse, abim benim sesimi duyuyor. Abi şimdi biz oyuna başlayalım ve hemen hızlıca ben odun kırıyorum. Arkadaşlar şimdi aslında daha başka bir video çekecektik. Survival çekmeyecektik abimle ama bazı şeylerimiz olduğu için survival çekiyoruz. Bugünlük böyle olsun. Gayet eğlenceli bir survival videosu olacağını düşünüyorum. Ben şöyle odunları kırayım. Dur, envan yeterli 5 odun. Bunları şimdi tahta yapalım. Tahtaya yaptım. 20 tahtayla birlikte bir tane çalışma masası yapalım. Yaptım çalışma masasını. Geriye kaldı 16 odun. Şimdi çalışma masasını bir alalım. Hemen aldım. Koydum. Şimdi ne yapalım? Abimi bir bulalım değil mi? Abimi. Ubeyde abi neredesin? Ubeyde abi. Ubeyde abi. Dur bakalım. Bir köyü yağmalayacağız herhalde bu videoda. Büyük ihtimal öyle gözüküyor. Eğer köyü yağmalamazsak bizim survival bölümümüzün ilk serisi olmayacak. Ubeyde abi. Buradayım abi, arkandayım abi. Abi arkandayım. Domuzdan ne istiyorsunuz? Gerçi domuzu gebertti, neyse. Buradayım abi. Oh tamam. Eğilmiş nasıl oyun ya. <laughs> Neyse tamam. Abi bak ben çalışma masasını yaptım şimdi. Ben topladığın odunları yok değil mi? Abi bırak şu domuzu artık. Dur abi, bırak şu domuzu. Şimdi arkadaşlar ben çubuk üreteyim 4 tane. Aldım. Şimdi bir kazma, bir kılıç abime vereceğim. Yaptım. Al abi. Şu kılıcı al abi. Ben kazmayla taş kırarım. Bir tane de balta mı yapsak? Dur, balta yapalım. Evet, baltayı da yaptım. Bunu da abime vererek abim de biraz odun da kazar. Biraz da hayvan öldürür. Tamam. Ubayid abi. Al abi, sana bir tane de balta yaptım. Şey yaparsın işte. Odun kırarsın. Kazarsın. Ben de şuradan köylerin evlerini, taşlarını kazayım ve evet, konuşmayı unuttum bir anda. Dur. Domuz yemiyoruz. Domuz eti yok abi. Domuz eti yok. Tamam. Kılıcı aldı abim ve şimdi ben hemen şu köylerin evlerini kırayım. Biraz kötü bir şey yapıyorum ama neyse, bir şey olmaz.
Bir dahakini tamir ederim, boşver. Çaktırmadan kırdım. Neyse tamam. Evet, akşam oluyor. Herhalde biraz köylülerden yatak yağmalayacağım. Öyle gözüküyor. Yağmalamazsak iyi olacak da yağmalamadan biz nasıl hayatta kalacağız? Zombiler bizim peşimizden. Beyler hatırlıyorsunuz değil mi zombi salgını işte. Sağdan soldan çıkmıştır işte. Kar sağdan bir yerden çıktı. Zombi salgını bölüm 2 değil mi? <laughs> Zombiler beni kabul edemiyor. Mük mük mük. O zombi salgını bu arada bölüm 2 gelsin mi? Bölüm 3. Yorumlarda belirtin bu arada beni arkadaşlar. Of, elma da geldi. Oo, burada beleş köylülerin yatakları var. Abi ben alayım şunu. Eyvallah. Fi amanillah diyorum. Görüşürüz. Hemen çıkalım. Ubeyde abi neredesin? Abi yukarıda ne yapıyorsun kulede? Abi gel abi. Atla abi atla. Merdiven iniyor, tamam gel. Hemen şimdi ikimizin yataklarını... Oğlum dışarıda niye köylü yatıyor? Neyse tamam dur. Hemen şu iki yatağı da yerleştiriyorum abi. Hemen hızlıca yat. Tamam. Nerede dur? Diğer beyaz yatak nerede? Burada. Aldım. Tamam. Abi yat yat. Tam ben de beyaz yatakta yatıyorum. Oh be, sonunda ya. Sonunda ya. Tamam. Uyuduk kalktık. Şimdi yatakları... Abi yatağımı alma. Dur bari ben şu sarı yatağımı alayım. Abi onu da sen aldın. Ver abi yatağımı. Tamam aldım. Şimdi ki ne yapalım? Biraz daha köylerin evlerini karıştıralım. Ondan sonra video kayıtlarını bitiririz. Aa, burada çan varmış. Hemen şu çanı bir çaldırak. Abi bak nasıl çan çalmadım doğru. Şu oyunun seslerini açayım. Oyunun sesleri kapalı, belki çalar. Ama videoya ses gelir mi bilmiyorum. Dur bakalım. Gelmiyor evet, neyse. Boşuna çaldırmayalım. Ben şöyle köylerin evlerini yağmalamaya devam edeyim. Köylü abi burada var mı? Yok. Sandık yok burada. Bu evde bir şey vardır inşallah. Öf, deri çizme de buldum. Bunu takarız. Ekmekler. Bol bol ekmek var. Ama bize başka yemekler lazım ya. Madene inemedik. Çünkü bu video için maden süresi bayağı yetmeyeceğini düşünüyorum. Madeni bir sonraki bölüm indiririz. Bir sonraki bölüm bu arada arkadaşlar 2 hafta sonra falan gelecek büyük ihtimalle. 2 hafta falan sonra. Benim 2 hafta boyunca işim oluyor arkadaşlar. 2 hafta sonra ben video kayıtları gelebiliyor bazen. Bazen de gelemiyor. Kusura bakmayın. Neyse. Şimdi bir neyse dur. Köyün evinden bir şey yok. Şöyle hemen devam edelim. Şu evde ne var? Ha bu arada abim ne demişti? Video kaydını durdurdum ben. Demişti ki Aradan evlerin kapılarını açık bırak. Ha şu tarlayı da bir hem ekelim, yok hem biçelim hem de ekelim. Ben ekip biçiyorum. Ben ekip biçerken abim de gelmiş. Hoş geldin abi. He abi ya, ben deri çizme buldum. Onu ben evlerden buldum da neyse tamam. Bir şey olmaz. Ben şimdi sana bir şey daha bulurum bir yerden, neyse. Ben de 3 tane fazla kaldı da neyse. Abi ne yapıyorsun çalışma masasından? Bir şeyler yapıyor ama neyse. Yapsın o. O yapa koyarken ben de bir tane demirci evi bulabilirsen demirci evi bulalım. Ve sonra <clears throat> ne yaparız bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar en son attığımız shorts'tan bir şeyler anlayabildiniz mi bilmiyorum. Ekibi yeni kişiler gelmiş olabilir de gelmemiş de olabilir. Neyse ya, ayrılmadık zaten, boş ver. Boş verin arkadaşlar. Abi ben şimdi bir demirci evi vardır illa bu köyde. Ben bir demirci evi bulup sana bir demir veya bir başka bir zırh bulup gelirim. Değil mi arkadaşlar? Hemen bulup gelelim. Oh be, sonunda demirci evi buldum. Bakalım içinde ne var. Aa, sandıklar burada. Uf, demir kaskı bulduk. Oh be. Bunu şimdi abime götüreyim ve vereyim. Bu arada benimkinden daha iyi ya. Bu arada zaten ben zırh kullanmayacağım ya. İlerleyen bölümlerde daha iyilerini yaparız. Şu anlık bu ikisini abime veririm. Neyse dur. Ubeyde abi. Ubeyde abi. Bak abi, sana bir tane sürpriz getirdim. Hadi al. Bunlar da senin abi. Hatta al şu benim çizdiği botu da. Bunu da kullanırsın abi. Ve neyse arkadaşlar, abim bunlar of bu arada of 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 yakıyor abimiz, yakıyor ya. Öf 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 öf. Mamma mia öf. Mük mük. Çok güzel yakıştı. Bir de şu deri çizmeyi de al abi. Şunu da tak. Bakalım nasıl olacak. Oo, ah. Mükemmel oldu. Neyse ben şimdi video kaydını bitireyim arkadaşlar. Şuraya da bakayım. Burada bir şey yok değil mi? Yok. Evet arkadaşlar, abi yanıma gel hadi. Yanıma gel, video kaydını bitiriyoruz maalesef. Daha çok çekmek isterdim ama çok vaktimiz yok diyecektim. Abi kaçma. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağdan soldan çıkan videoları tıklama tıkla tıkla. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutma. Görüşürüz. Bye bye.